Rusya'nın sert operasyonu devam ediyor. Şimdi öncelikle bir uyarıda bulunmak istiyorum kıymetli arkadaşlar. Üzerine pek alınan yok ama yine de ben hatırlatmış olayım. Putin Türkiye'yi de Türkiye'ye de e, Türkiye'yi de ilgilendiren bir tehditte bulundu. Bu silah yardımı ve hava sahasının kapatı, kapatılmasıyla ilgili devreye girebilecek ülkelerin bunların dediği hangi ittifaka dahil olduklarının hiçbir önemi yoktur. Savaş alanı sayarız dedi. Şimdi bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar, er ya da geç bu iş Türkiye'ye patlayacak. Çünkü Türkiye devreye girmeden Türkiye'deki üsler, hava üsleri, radarlar zaten Türkiye'de Malatya Kürecik e, üzerinde. E, Karadeniz sahilinden e, NATO üslerini kullanmadan Rusya'yı durdurma imkanı yok. Bu tabii Amerikan aklı değil, bence İngiliz aklıdır arkadaşlar. İngilizler biliyorsunuz bizim önemli müttefiklerimizden birisi. AK Parti'nin Amerika'dan sonraki en önemli müttefiki İngilizler. Konuyu çözmek için Rusya'yı ciddi anlamda sıkıştırmak isterlerse, Rusya biraz daha agresif hareket ederse Türkiye'den cephe açılması zorunludur. Ee, özellikle hava cephesi olmak üzere e, zorunludur. Bunu da öngören Putin e, tehdit etti arkadaşlar. Yani hangi ittifaka dahil olduğuna bakılmaksızın vurulacak dedi. Bir başka bir konu, diyelim ki bu savaş bitti. E, savaş demiyor tabii, Rusya operasyonu bitti. Asıl tehlikeli olaylar Suriye'de gerçekleşecek. Bizim burada takındığımız, takınacağımız tavırlara göre Suriye'de dananın kuyruğu kopacak. Bir hatırlatma yapayım. Aslında Amerika ve İngilizler için e, buraya çok dikkat edin. Ukrayna çok önemli değil arkadaşlar. Önemli de asıl önemlisi Suriye'nin, Rusya'nın Akdeniz'deki üsleri arkadaşlar. Akdeniz'de devasa deniz ve hava üsleri yaptı. Akdeniz'de artık bir ortak oldu Rusya. Bence Ukrayna'dan daha önemli. Bu savaşın devamı Suriye'de görülür. Ondan sonra Afrika'ya doğru sarkacaktır. Daha önce de belirtmiştim birkaç e, konuşmamda.
E, asıl bu savaşların sebebi Afrika'da çıkacak olan büyük savaşın, yani e, ticari savaşın altyapısı, altyapılarını yapıyorlar. Yani şu anda onun hazırlıklarını yapıyorlar. Yani hepimiz biliyoruz, herkes biliyor. Putin artık Rusya bu saatten sonra burnunun dibinde Ukrayna'da kendi kardeşi olduğunu söylediği topraklarda NATO üssü ya da NATO askeri görmek istemiyor. Yani Putin'in yaptığı aslında şu bence. Hani evin önüne bir yeni köpek alırsınız veya e, vardır yanına alırsınız veya bir köpeği yeni bir yere götürürsünüz. Köpeğin yapacağı ilk iş nedir arkadaşlar? Etrafa kendine bir alan belirler. O alana işemeye başlar. Döne döne komple dolanır akşama kadar ve sınırlarını çizer. Şimdi bırakın dünya ülkelerini, sizin normal bireysel vatandaş olarak bile içinizi gıcık, gıcırtatan, yani dişlerinizi sıkmanıza sebep olan bir harita var önünüzde. Şöyle atlası önünüze açtığınızda bir bakıyorsunuz Polonya'dan başlıyor ta Çin'e kadar, Japonya'ya kadar, Kuzey Kore'ne, Kore'ye kadar sınırı olan devasa bir ülke. Tabii bir hata yapılıyor. Efendim yüz elli milyonluk Rus nüfusundan bahsediliyor. Aslında burada yüz elli milyonluk Rus nüfusu yok. iki yüz elli yaşan bir Rus nüfusu var ama diğer ülkelerin içine karıştığı için e, pek gözükmüyor. İnsanlar da işlerine geldiği gibi yorumluyorlar bunu. Öyle yapmamak lazım. Yani neyse, iştah kabartan Rus haritasına bakınca bırakın e, devletleri, vatandaşın bile iştahı kabarıyor. Dolayısıyla da yeni dünyaya, yeni döneme girerken sınırlar yeniden şekillenecek. Daha adil sınırlar e, bekleniyor, isteniyor. Buradan da Ukrayna üzerinden Rusya biraz daha sıkıştırılabilir mi? Yok, hayır. Rusya sınırlarını çizdi, şartlarını koydu. İstiyorsanız dedi kimyasal, nükleer savaş yapalım. Bu sınırlardan bu tarafa dönüp bakmayın bile. Tamam. Burayı zaten kabul edecek Batı, buna razı gelecek. E, de e, ama Suriye'de ne olacak? Suriye'de devasa üsleri ve Akdeniz'e parça olmuş bir Rusya'dan bahsediyoruz. Afrika'da yeniden şekillenme olacak. Gelecekte dünyanın üretim üssü olacak Afrika. Enerji, Avrupa enerji bağımlılığını giderebilirse bir nebze Afrika üzerinden giderebilir. Güneş ve rüzgar enerjisiyle üretimi oralara kaydırabilirler. Yakın e, üstelik.
E burada da Rusya var. Yine Rusya çıkacak karşımıza. Yani Afrika'daki açılımın içinde de Rusya olacağı için e, dengeyi orada da değiştirecek. Dolayısıyla bunların altyapıları oluşturuluyor. E, maalesef biz tabii bu olaylardan büyük zarar görüyoruz. Ekonomimiz zayıf olduğu için. E, dikkat edin bakın, yirmi yılda bir lider ülkeyi ne hale getirebiliyor? Başka bir lider hangi hale getiriyor? Bundan yirmi beş yıl önce bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekizli yıllarda ben çok iyi bilirim. Rusya moratorium ilan etmiş, ödemelerini yapamıyor, batmış artık. Türkiye'den alacağı olan birkaç arkadaşa tavuk çiftliklerini, kümesleri gösteriyorlardı. Koyunları, sığırları gösteriyorlardı. Alın bunları işletin, paranızı buradan alın diye. Batak bir ülkeyi alan putin, biliyorsunuz daha önce bir video daha yapmıştım putin ile ilgili. Putin rüşvet almayan, kendine ait olmayan parayı kat'i surette cebine koymayan bir lider arkadaşlar. Böyle namı var adamın Rusya'da. Daha başbakan, cumhurbaşkanı, devlet başkanı olmazdan evvel adamın rüşvet almayan memur diye, bürokrat diye namı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi putin geliyor yirmi iki yılda Rusya'yı yerden alıyor, borçlarını ödeyemeyen batık ülkeden bakın ne hale getirdi Rusya'yı. Gördüğünüz gibi dünyaya meydan okuyan çatır çatır Rusya'da, Afrika'da, yani batıya kök söktüren bir ülke haline getirdi. İşte böyle olur liderlik. Tıpkı Atatürk'ün yaptığı gibi parça parça bir ülkeyi, Osmanlı bakiyesini alıp devasa bir ülkeye çeviren Atatürk gibi putin de arkadaşlar gördüğünüz gibi Rusya'yı ihya etti. Aynı dönemde Türkiye'nin başına gelen Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı? Varsa yoksa her tarafı ailesinden, aile efradından yönetime getirerek, iş bilmez adamları yönetime getirerek ülkeyi tamamen ekonomik olarak, siyasi olarak batırmıştır, yok etmiştir. Bugün tefecilere mahkum, tefecilerin elinde, tefecilerin parmağında oynattıkları, meteliğe kurşun atan, yani bir doları bile olmayan yağ kuyrukları olan ülkesinde ekmek kuyrukları olan, hatta mazot benzin kuyrukları olan batık, e, yıkılmış bir ülke haline getirdi. Maalesef ölçü budur. İkisi de aynı. Yani doksan dokuzda e, putin geldi, iki bin ikide Erdoğan geldi. üç yıl fark var arada. Geri kalan üç yılda bu hale getirebilecekse Türkiye'yi ben alkışlarım tabii ama mümkün değil. Maalesef bir tarafta batık bir yok olmuş bir ülke, öbür tarafta da ülkesini şahlandırmış, e, zenginleştirmiş bir putin var elimizde.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki Putin'in Ukrayna halkını öldürmesini eleştiririm. Sonuna kadar karşı çıkarım. Ukrayna'da öldürülen çocuklara tabii ki itiraz ederim. Ama bir Rus gibi düşünmeye kalkıştığınızda, Rusya gözüyle baktığınızda meseleye gerçekten ülkesini şahlandırmış muhteşem bir Putin'le karşılaşırsınız. Dünya lideri bir Putin'le karşılaşırsınız. Keşke bizim liderimiz de böyle olsaydı deyip gıpta etmemek elde bile değil. Arkadaşlar ben Putin'i birazcık Atatürk'e benzetiyorum. Tabii Atatürk kendi topraklarını savunuyordu. Putin dışarıya biraz sarkıyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Maalesef bizleri kötü günler bekliyor. Ekonomiyle ilgili birkaç cümle kullanayım. Ee, artık ekonomimiz tamamen tefecilerin elinde. Yarın sabah kalktığımızda on dört elliden dolarla uyanırız. Doları durdurabilecek artık gücümüz yok maalesef. Rezervimiz yok, paramız yok. Bundan sonra dolar yükselmeye devam edecek. Önümüzdeki yıl geldiğinde sekiz yüz dokuz yüz milyar liralık bir bütçe açığıyla karşı karşıya kalacağız. elli milyar dolarlık döviz korumalı hesaplar en az sekiz lira yükselse dolar e, yıl sonuna yirmi sekiz otuz lira olur ama daha erken bozulacağı için yirmi iki ile yirmi bir liralarda bozulduğunda yedi sekiz liralık bir fark gelecek karşımıza. Bu da yaklaşık olarak elli milyar olsa beş kere sekiz kırk. dört yüz milyar liralık bir ekstra ilave yük gelecek bütçenin üzerine maalesef. Zaten üç yüz milyar lira açık var. Diğer dolar kuru üzerinden e, maliye bütçesinde bank bakanlıklara verilen Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim ve Diyanet olsun tüm bakanlıkların bütçeleri de Ağustos'ta biteceğinden ilave onlara da bir üç yüz milyar lira konulacağından, yani üç yüz milyar öngörülen üç yüz milyar lira e, bak, bakanlıklardan bir dört yüz milyar lira da kur ve altın korumadan e, gelirse minimum dokuz yüz milyar liralık bütçe yüküyle karşı karşıya kalacağız. Yetmez. E, ortalama her ay sekiz milyar dolarlık cari açık veriyoruz. Bu on iki ay böyle devam ederse, hadi on iki ay sekiz almayın, ortalama yedi milyar altı milyar alın. Bu da demektir ki yüz milyar lira, yani altmış milyar lira, yetmiş milyar lira civarı, milyar dolar civarı bir cari açık da bizi bekliyor. Bu da ne demektir? Bu da sekiz yüz milyar liralık ek ilave yük demektir. Yani yetmiş milyar dolar daha bulacağız cari açık, açık üzerinden. Ödememiz gereken otuz otuz beş milyar dolarlık bu sene e, iç borç durumu söz konusu. E, bunun da ödenmesi lazım. Turizmden gelecek parayı düşürdük. İhracatımız istediğimiz gibi artmıyor. İhracat arttığı oranda ithalat da arttığına göre.
Maalesef içinden çıkılmaz bir hal oldu. Ee, önümüzdeki hafta bir tehlike daha bekliyor bizi. Dikkatlice bakarsanız diye uyarıyorum. Bu yirmi bir Aralık'ta, yirmi Aralık'ta Türkiye'nin batışından, e, direkten döndüğü, batışının engellendiği operasyonda bankalar tehdit edildi ve bankalarla bir anlaşma yapıldı. Ha, bu hafta bankalar bu anlaşmayı bozabilir arkadaşlar. Bankalar bu haftadan, önümüzdeki yani salıdan itibaren e, kur korumalı hesaba dönüştürdükleri paraları mecburen dövize yatırabilirler, anlaşmayı bozabilirler. Bu da demektir ki eğer e, ciddi anlamda sert sert bir şekilde buna girerlerse önümüzdeki hafta dolar yirmi iki lira olur. Ama böyle sert olacağını tahmin etmiyorum. Yavaş yavaş olacaktır. on beş, on altı, on yedi, bir ay, iki ay, yani Ağustos'a kadar bu olacaktır yirmi iki lira. Yavaş yavaş bankalar euro, dolar toplamaya başlayabilirler arkadaşlar. Bunun hatırlatmasını da yapayım. Özellikle İş Bankası'nın çok büyük destek verdiği yirmi Aralık operasyonundan sonra işlerin kötü gitmesiyle banka öncelikle kendini korumaya alacaktır. Dolar almaya başlayabilirler. Zaten bankaların e, sermaye yeterliliklerinde sıkıntılar var. Cem Uzan sert bir şekilde bahsediyor bununla ilgili ama ben daha önce onu söylemiştim. Onların yerine konulması, sermaye artırımlarının gelmesi söz konusu olabilir. E, son söz olarak bu çatışmalar önümüzdeki hafta yavaşlayacaktır. Ukrayna'nın şu anda ara gazıyla yürüdüğü, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı gelebilecek hiçbir şeyinin olmadığını, o sokak çatışmaları dediği denilen şeyin de çok olmayacağını tahmin ediyorum. Rusya şu anda sivillerin boşaltmasını bekliyor. Çok sert girebilir bu gece ya da yarın, sert bir dalış yapabilir. Kameraların önünde Ukrayna'da meydana gireceğini sanmıyorum. Ama arkadan komple işgal edecektir, e, çembere alacaktır. Gıda sıkıntısı baş görür. Yani orada e, beyaz bayraklı insanlar görebiliriz şehrin dışına çıkmak için Ukrayna, Kiev'de. Dolayısıyla da çok uzun uzadıya öyle devam edeceğini sanmıyorum. Yani daha önce de demiştim, burada Rusya'nın karşısına kimse çıkamaz. Çıkan yanar demiştim. Aynen öyle oldu. Ee, Ukrayna'yı şu anda maalesef e, iyiler yönetmiyorlar. Halkını perişan ettiler. Yoksa Ukrayna'nın uzlaşması gerekirdi. Yani savaşın devam ettiği her gün Ukrayna'ya kötülük yapıyorlar. Yani ne kadar erken bitse Ukrayna o kadar tek parça kalacak. Maalesef ve maalesef savaş devam ettikçe Rusya ilerlemeye devam ediyor. Oysa bir yerden kesip tamam abi ya biz yanlış yaptık deyip kesmek lazım. Maalesef bunu yapmıyorlar. Hain insanlar tarafından yönetildikleri için. Tabii buradan Ukrayna halkına üzüldüğümü beyan ediyorum.
Ancak e, Rusya'nın da bölgesinde e, NATO'cuları görmeme istemesi, görmek istememesi gayet makuldür bana göre de. Saygılar sunuyorum.
Hop, bir ses.